Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese sağlıklı, bol yavrulu hobiler. Umarım herkes iyidir. Benim keyfim yerinde. Neden? Yeni bir kurulum yaptım çünkü. Ondan dolayı böyle sırıtıyorum. Yeni bildiğiniz gibi yeni bir kurulum, yeni bir dekor, yeni bir akvaryum bizim için her zaman böyle bir heyecan demek, mutluluk demek, sevinç demek, merak demek, ne olacağını bilememek demek. Her iyi yanı olduğu gibi kötü yanı da var tabii ki de. Yeni bir kurulum demek, bakteri kültürü yeni oturmamış akvaryum demek, içine balık koyamamak demek, birazcık beklemek demek, zaman demek, demek de demek yani yeni bir kurulum. Yeni bir kurulum demek bizim için her şey demek arkadaşlar. Bugün sizlerle bir kurulum hikayesiyle karşınızdayım. Aslında benim aklımdaki fikir, şimdi bu aşağıdan getirdiğim küçük akvaryuma balıkları alıp, çünkü büyük akvaryum bayağıdır kurulu, bir, bir buçuk yıl oldu galiba, kirlenmişti. Böyle hani birazcık daha fazla su değişimi yapıp ama kumu falan ellemeyip, yani bakteri kültürünü çok aşırı derecede bozmayacak şekilde bir temizlik yapmaktı. Ancak can sıkıntısı olmadı. Başlamışken dedik tam yapalım dedik. Komple sıfırdan yeni bir kurulum yaptık arkadaşlar. Kumlar değişti, taşlar değişti, dekorlar değişti. Bitkiler mecbur aynı. Bitkileri atacak halimiz yok tabii ki de. Balıklarımızı küçük akvaryumumuza aldık. Akvaryumumuzdan komple aldığımız suyu o tarafa aktardık. Komple balıkları direkt o tarafa aldık. Daha sonra işte suyunu indirdik. Komple boşalttık. Çektim hepsini. Ben arkadan şimdi konuşacağım çektiklerimi. Videoyu izledikten sonra eğer sonuna kadar izlerseniz, beğendiyseniz beğenmeyi, sorularınız veyahut da görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi, bilgilendirici, sohbet, muhabbet, can sıkıntınızı giderecek gezi videoları, birçok konsepte video çekeceğim arkadaşlar. Bu gibi videolardan haberdar olmak için de abone olup yanındaki zil butonunu açarsanız eğer sevinirim. Bana destek olmak için de yapabilirsiniz bunları. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum ve daha fazla konuşmadan sizi videoyla baş başa bırakıyorum. Videoyu yarıda başlattım arkadaşlar ben. Aklıma sonradan geldi. Heyecana kapılınca birazcık şey oldu. Ondan dolayı eşyaları zaten aktarmıştım birazını o tarafa. Küpleri, mağaraları falan, taşları. Şimdi balıkları yakalıyorum. Bakın nasıl hopluyor şimdi.
Baktım balıkları yakalaması zor oluyor arkadaşlar burada. Ondan dolayı tekrar taşları, küpleri falan şey yaptım. Almaya başladım. Balıkları yarı yarıya bıraktım arkadaşlar. 3-4 tanesi o tarafta, 3-4 tanesi o tarafta ki strese girmesinler diye bir tane balık bırakmak istemedim bir akvaryumda. Şimdi arkadaşlar bitkilere geçtim. Bitkileri temizlerken arkadaşlar, yani diğer akvaryuma alırken bitkileri temizliyorum. Bunun sebebi ise hani tekrar dikeceğim zaman rahat bir şekilde direkt alıp dikebileyim. Bu temizleme işleminde ne yapıyorum? Fazla kökleri çok kök sayısı çok arttıysa bunları temizliyorum. Ölü yapraklar varsa bunları ölüyorum. Köklerin içine giren mos gibi, java fern gibi diğer bitkiler varsa bunları temizliyorum. Yine burada da tutup tutmadığına bir türlü emin olamadım. Ama köklerinde baktığım zaman yeni filizler veren, kök vermiş olan sazları temizliyorum. Sazların gövdelerinde kök vermemiş tam diğer bitkiler gibi ama gövdelerinde böyle ölü yapraklar gibi şeyler vardı. Çürümüş yapraklar. Onları temizledim burada da. Şimdi Amazonlara geçtim arkadaşlar. Amazonların bir özelliği var arkadaşlar. Başka bitkilerde var mı bilmiyorum. Buraya kadar izlemiş arkadaşlar varsa onlar da bu bilgiden yararlanmış olsun. Çok önemli bir bilgi değil ama Amazonlarda dişi erkek ayrımı var arkadaşlar. Erkekleri yavru vermiyor ama dişileri yavru veriyor sadece. Dişisi varsa eğer elinizde Amazonunuzu üretebiliyorsunuz. Farklı bir üretim yöntemi, çelikleme, yapraktan kırıp böyle bir yöntem var mı bilmiyorum. Şimdi görüyorsunuz dişi de şey var, yavru vardı, sürgün vermişti ama bundan önceki iki tanesinde yoktu. Şimdi yine görüyorsunuz, bakın bu dişimizde de 3 kök sürgün var. Bende 2 dişi 2 erkek Amazon varmış. Bunu öğrenmiş oldum. Yine Amazonları da aynı işlemlerden geçirdikten sonra yerine koydum. Ama ben hala kökleri gözlemliyorum. <laughs> Şimdi arkadaşlar ben bu kurulumda daha önce denemediğim bir şeyi denemek istiyorum ve bitkili akvaryumda denemek istiyordum ama daha önce hiç nasip olmamıştı. Nasip bugüneymiş. Poşette gördüğünüz gibi arkadaşlar torf kullanacağım. Daha doğrusu sadece torf kullanmayacağım. Kullandığım, şu anda döktüğümün içinde göletten aldığım, topladığım kirli toprağı hatırlarsınız belki. O ve orkide toprağı olarak kullanılan şey var. Kalın kokopit var. Ondan vardı. Şimdi torf sereceğim. Daha önce hiç Kullanmamıştım dediğim gibi, kullanmak istiyordum. Bu da size nasipmiş. Torfun üstüne hani yukarıya geçmesini engellemek için ince silis veyahut da hagen kullanılabilirdi. Ama benim elimde olmadığı için ve bu virüsten dolayı dışarı çıkıp alma şansım olmadığı için benim şu anki kullandığım toprak kumu kullanacağım. Bu kum zaten sadece midye kırığı değil. İçinde iki farklı da bitki şeyi var. Bitki kumu, karışık bir kum. Ya önceki zamanlarda işte daha acemi olduğumuz zamanlarda karıştırmış olduğum bir kumdu. Yani bitkiyi çok güzel geliştiriyorum ben bu kumda. Ondan dolayı o torfun üstüne bu ince kumu sereceğim. Şu anki kullandığım kum yukarı çıkmasın diye. Daha sonra da kalın dere kumu ve ince dere kumu koyup tabanı bitirmiş olacağım. Şimdi gördüğünüz kayalar arkadaşlar akvaryum dekorunun ana iki taşı, ana taşları. Bunların yanında çuvalda bir tane diğer yan taşlar da var, küçük taşlar da var. Şimdi sürekli kayaları göstermek için ben size bir akvaryum videosu koyuyorum buraya ve anlatımı siz akvaryumu izlerken yapıyorum. Bu değişik videoyu da görmenizi istedim arkadaşlar. Konuya dönelim. Arkadaşlar şarjım bittiği için taşları seçerken aşağıda çekim yapamadım. Ondan dolayı taşları nasıl akvaryuma koyabileceğimiz hazır hale getiriyoruz. Nasıl yıkıyoruz bunu söyleyeyim. Çok basit. Akvaryumda yaptığımız gibi arkadaşlar aynı şekilde. Sıcak suyla yıkıyoruz tuzla birlikte. Daha sonra tuzlu suyla birlikte yarım saat, bir saat bekletiyoruz bir kabın içinde. Daha sonra güzelce durulayıp akvaryumumuza koyabilirsiniz. Emin olmak için kaynatabilirsiniz tabii ki de. Kullanacağımız büyük taşlı dekorlarda veyahut da ağır şeylerde de bu şekilde alta strafor koyuyoruz.
Şaka tabii ki de arkadaşlar, eksik olan şey değil. Şu anda elimdeki hızlı yapıştırıcıyı kullansam mı kullanmasam mı diye düşünüyordum. Bu arada bir ilk daha deniyoruz yine sizlerle. Hızlı yapıştırıcıyı deniyorum. Şu anda elime bayağı bir hızlı döküldü. Daha doğrusu fazla sıktım. Ondan dolayı eldiven buldum geldim ama o da hayretmedi. Konuya dönelim. Hızlı yapıştırıcıyla yapıştırdım. Kayaları akvaryuma koyacağım arkadaşlar. Doldurduktan sonra bakacağım ne olacak ne bitecek. Balıkları koyabileceğiz mi koyamayacağız mı? Yine bunları da sizle birlikte deneyeceğiz ve göreceğiz. Ona göre ilerleyen videolarda kullanıp kullanamayacağımızı dile getireceğim.
Şimdi arkadaşlar burada bitkileri eğer akvaryuma su doldurmadan dikecekseniz, dekoru o şekilde verecekseniz eğer, dikkat etmeniz gereken bitkilerin nemli kalması arkadaşlar. Bunu benim o zaman aklıma gelmemişti. Sonradan aklıma geldi. Bir kağıt havlu serip üzerlerine, daha sonra kağıt havlunun üstünü nemlendirerek de sağlayabilirsiniz. Ya da hızlandırdığım için göremeyeceksiniz burada ama ben videoda çekerken göstermiştim. Yandaki akvaryumdan veyahut da kovadan elimle hangi tarafa yakınsam eğer oradan elimle alıp üzerlerine su, yani 3-4 dakikada bir belki daha sık bir şekilde üzerlerine su serptim bu şekilde. Eğer kururlarsa yaprakları kuruyorlar hani zeytinin birkaç zeytinler ondan dolayı birazcık kötü oldu mesela şu anda. Ondan dolayı ama dediğim gibi kağıt havlu olayı da dekor yapmanızı engelleyecektir. Bu yol birazcık uğraştırıyor. Uğraştırmasına rağmen daha kolay bir yol. Ondan dolayı benim yaptığım yolu size önerebilirim. Sıkıldınız mı arkadaşlar? Ben sıkıldım. Şimdi harika bir numarayla karşınızdayım. Sihri yapıyorsunuz. Harika bir dekora sahip bir akvaryum sizinle geliyor. Ve karşınızda ta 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 tam. Montajı da pek becerememişiz ama arkadaşlar kamerayı doğru ayarlayamamışız. Artık bu kadarla idare edin. Bizim sihrimiz de bu kadar yani. 2 günün uğraşı böyle. Salyangozları görüyorsunuz arkadaşlar. Salyangozları zaten tahmin edersiniz ki bakteri kültürünün hızlı oturması için attım. Yine aynı şekilde yandaki akvaryumdan bakteri kültürünü aşılamak için su falan da çektim içine. Bunun gibi şeyler. Yapılan farklı bir değişik olursa ve benzeri şeyler olursa bunları da yine şey yaparım. Sıradaki videolarda görürsünüz. Ha, buna bir de kök eklenecek. Kargodan gelen kökleri bekliyorum. Onlar geldiği zaman Moss ve Java Fern ekleyip sağa veyahut da sola veyahut da sağda sola da şeyleri de ekleyip kökleri de ekleyip akvaryumumuz hazır hale gelecek. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, dekor hakkındaki görüşlerinizi yorum kısmında yazmayı ve bana abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum ve bu tür videoların devamı için abone olup zil butonunu açmayı unutmayın bence.
Ne yapmaya çalışıyorsun salak? <laughs>